Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte taş boyama sanatı yapacağız. İlk önce bir kutumuzu açalım. İlk önce kutumuzdan bir adet böyle tahta çıkıyor. Akrilik boyalar ve taşlar çıkıyor. Bir de bir adet fırça çıkıyor. İlk önce taşlarımızı açalım. Ee, içinden çıkan taşlarımdan bir tane aldım. Şimdi ben ilk olarak e, ilk olarak arka planını yapacağım. Evet arkadaşlar, ben içinden beyaz boya çıkmadığı için beyaz boya aldım. Mavi boyayı da biraz daha koyu olduğu için ikisini karıştırıp turkuaz bir renk yapacağım. Biraz beyaz boya. Biraz da mavi boya. Biraz fazla oldu. Evet arkadaşlar, şimdi boyayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi ön tarafı kuru, kuruyacak. Kuruduktan sonra arka tarafına geçeceğiz. Evet arkadaşlar, ben bir tane daha taş boyayacağım diğer taşımız kururken. Evet arkadaşlar, bunu da boyadım. Arkadaşlar şimdi taşımız kurudu ve arkasını boyuyorum.
Arkadaşlar şimdi boyadım, tekrardan kurumaya alıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bu taşımız da kurumuş. Şimdi bunun arkasını boyayacağım. Arkadaşlar eğer ince katmanlı boyarsanız daha çabuk kurur. Evet arkadaşlar, şimdi taşımız kurudu ve üstüne istediğimizi çizme vakti geldi. Ben kurşun kalemle çizeceğim. Arkadaşlar ben kedi çizeceğim. Arkadaşlar e, şimdi kedilerimin bıyıklarını çizeceğim ve sonra da boyamaya geçeceğim. Evet arkadaşlar, ben kedi çizimimi bitirdim. Şöyle, şöyle üst üste kedi çizdim. Çok tatlı oldular. Şimdi de boyamaya geçeceğim. Hmm. Evet arkadaşlar, şimdi boyuyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi kedilerimi boyamaya devam ediyorum. Ee, şöyle oldu. Arkadaşlar eğer farklı bir renk tonları kullanmak istiyorsanız siz de benim gibi renkleri karıştırabilirsiniz. Ben şu an pembe yapmak istedim. Çünkü buradaki pembe e, biraz kurumuş. Kırmızıyla o yüzden beyazı karıştırdım. Evet arkadaşlar, e, şu an e, çizimimi bitirdim. Şimdi onların gözlerini çizeceğim ve daha da fazla belirginleştireceğim. Şimdi de bu taşımı boyayacağım. Buna da çiçek çizeceğim.
Evet arkadaşlar, şimdi ben papatya çizdim böyle. Hmm. Ee, şimdi de kedilerim kurudu. Ee, onların yüzünü çizeceğim siyah akrilik boyayla. Arkadaşlar şimdi e, böyle. Arkadaşlar böyle oldu. Evet arkadaşlar, e, şimdi gözlerini çizdim. E, bıyıklarını çizip taşımız bitmiş olacak. Evet arkadaşlar, şimdi kediciklerimiz bitti. E, böyle oldu. Çok tatlı oldular. E, siz de evinizde taş boyama yapabilirsiniz. Burada da e, çiçekli yaptım.